Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Xbox sunumu oldu, PlayStation oldu. Dün de Xbox sunumunda oynanışı göreceğiz demişti. Tabii ki Star Wars Outlaws. Aklım nereye gitti biliyor musunuz? Jedi Survivor'a gitti. Evet, Star Wars, yani Ubisoft'un Star Wars oyununa bakacağız. Oynanış fragmanına bakacağız. Bu arada dün izlediğim zamanda da yani Jedi Survivor'dan bana daha daha iyi geldi. Onu söylemek isterim. Ubisoft'un bana kalırsa dünkü sunumunda diğer oyunları bir kenara atarsam buna Mirage de dahil, her şey dahil. Yani elinde mesela Ubisoft'un çıtasını yükselttiği oyun gibi gördüm Star Wars Outlaws'ı. Star Wars yani kaçakçıları. Gerçekten bu gelecek oyunlarda Starfield, işte Bethesda'nın oyunu Starfield var. Ondan sonra işte Survivor geldi. Jedi Survivor ve bu oyun Star Wars. Yani Star Wars'la alakalı çok derin bir lore'a sahip olmamama rağmen dünyasını severim. Ubisoft'un da yapmış olduğu bana kalırsa en güzel işlerden biri dünkü sunumunda yıldızı bu oyundu. Hemen zaman kaybetmeden bakalım. Beğenini, yorumunu eksik etme diyorum. Haydi bakalım. Evet. Dediğim gibi dostlarım, Star Wars Outlaws işte oynanışa bakacağız. Resmi oynanış fragmanına bakacağız. Jedi Survivor, yani Star Wars'un ilk oyunu, ikinci oyunu Jedi Survivor'dı. İlk oyununa baktığımız zaman da ilk oyun gayet iyiydi. Deneyimleme şansım olmuştu ama Jedi Survivor'ın çıkışından tut belli bir PC anlamında belli eksiklikleri vardı. Sonra düzelttiler. O oldu bu oldu derken kişileri biraz da sinir eden bir oyun kıvamına gelmişti ilk çıkışında. Ancak fragmanı izlediğim zaman da onun oynanışını da izlemiştim. Her ikisini karşılaştırdığım zaman Ubisoft'un gerçekten dediğim gibi bu oyunda kendi çıtasını yükselttiğini görebiliriz. Öyle umuyorum. İnşallah da öyle olur. Hadi bakalım Star Wars Outlaws gelsin. Gameplay. Hemen şöyle yapalım. Güzel bir gameplay.
Çok şirin değil mi ya? <laughs> Bayağı şirin.
Good boy.
Mesela bu oyunda işte bir Jedi mi olacağız? Bir Jedi mi mevzusu var mı? Tabii ki öyle bir şey çıkmadı. Bir kaçakçı aslında. Kaçakçının gözünden Star Wars'un dünyasına dahil olacağız. Bu da çok keyifli bir tercih ve de keyifli bir yön. Kaçakçı olması da şöyle, bildiğiniz gibi Galaksinin Koruyucuları filmini de çok severim. Galaksinin Koruyucuları da aslında bir anlamda o şekilde, yani aslında bu uzay dünyasını, bu atmosferi keşfetmenin iyi yollarından biri de gerçekten bir kaçakçı kimliği gider. Ve Ubisoft bu şekilde de güzel bir başlangıç yapıyor. Hadi bakalım.
I want that fighter stripped for parts by tomorrow.
All right, Nix. Let's go get paid.
Dün burada bir anda şöyle gizli gizli giderken aha dedim, aha dedim, yani Assassin's Creed geliyor.
That worked.
Yani iyi ki en azından son noktayı farklılaştırmış. Eğer ki bildiğimiz işte Assassin's Creed gibi olsaydı ya, Ubisoft gerçekten mekanikten tut da kaplamadan tut birçok oyunu birçok oyunuyla kendi içerisinde benzerlik gösterir. Dün izlerken aha dedim gidiyor, oyun gidiyor dedim. Hani aynısını iyi ki yapmadılar, iyi ki yapmadılar. Burada çok sevinmiştim. Aha tamam dedim. En azından farklı bir şekilde adamı indirdiler.
He's the boss because he knows how to handle the Empire.
We cannot trust those officers. They take our credits now, but what stops them from stabbing us in the back?
Sadece benim anlamadığım şu ekranın küçülme kısmı sinematik ekran gibi. Neden bir sinematik varmış gibi böyle küçük, onu anlamadım. Umarım normal full oyunda böyle olmaz yani. Oynanışta bu kadar ekran olmaması lazım.
Hit that button. Nice one.
Yani bizim bu ufaklık baya baya işimize yarıyor ya sevgili dostumuz.
Hang on tight, little buddy.
Bu arada kadın karakterin olması da gayet iyi.
Hey, I was just leaving.
Aha, aha yakalandık. Güzel.
Okay, we'll figure this out.
They'll pay come back.
Shield!
Biraz şey var, bu nişancılık kısmında biraz şey kalıyor gibi de. Ama beğendiğim kısım bu animasyonları oldu.
This is getting bad.
Keyifli ya.
Let's try this out.
Aa, güzel.
Dink Ferric!
Bu da iyi.
I think that went pretty well, right?
Evet, en sevdiğim mevzu.
Oh, these guys don't quit. Hang on.
Okey. Ha, işaretleri güzel. Vay.
That was close. ND5, I got the package. Where are you?
Waiting for you at Jonta's Hope. Were you seen?
I said I got it. What else matters?
Should I assume we won't be working for the Pikes anytime soon?
Well, they'll probably forgive me.
Comforting.
Ya dostlarım, yani ben bayağı beğendim.
There's Jonta's Hope. We made it, Nix.
Çok keyifli duruyor. Çok keyifli duruyor ama oynama şansınız olacak ki. Çoğu yeni oyun bu arada yeni nesil konsol ve PC'ye geliyor. Yani bu Forza Motorsport da aynı. Yani artık şey yok. Eski konsol yok yani. Yani 2023'e bu böyle olduysa seneye gelecek ve seneden sonra artık yeni konsol, yeni nesil konsol. Evet.
Hey, Andy.
You're late, Kay. Donka's waiting.
What, were you worried?
No.
Okay.
No Troy.
What?
Be careful. Donka's a broker, not a friend. She can't be trusted.
Who can out here? See you back at the ship.
Ben karakteri beğendim dostlar ya.
Round two, and I still like my odds.
Hı, burada da ablamız çıkıyor.
K-Vess.
Mirage'deki güzel sesli ablam burada da var.
Back already. I told you she's fresh, but she's good.
Who's this?
Just a friend. Join us.
Burada ses daha da derinden geliyor. Canas.
Job was more complicated than you said, Dunka.
Hoş geldin.
You lived. Hey, these aren't toys.
<laughs>
They're investments.
Wait. We haven't met.
Don't really know many of you.
Stealing illegal contraband, running with syndicates.
Allah Allah. Biz burada işimizi yapıyoruz.
I could say you're a threat to the Empire.
Sen ne yapacaksın benim kim olduğumu?
But I won't have to if you're smart.
Ha, seçim mevzusu da vardı. Doğru. Burada mesela onunla işbirliği yapmak istemedik.
Thanks. I'm smart enough to get myself out of trouble.
You pay the tax just like everyone else.
Hemen
Whoa, kid, let's just relax.
You won't make it off Toshara alive.
Maybe.
Alarm yani aranıyor. Wanted mevzusuna çevirmişti. Belki orada kabul etseydik burada da güzel bir soru işareti bıraktı Ubisoft. Mesela biz de burada olumsuz bir cevap verip işte aranıyor you, wanted mevzusunu ortaya çıkarttı. Bir işbirliği olmuş olsa o seçeneği seçsek de yine aynı yere çıkıyorsa, yine bir wanted'a çıkıyorsa o seçeneğin hiçbir anlamı yok. İşte buradaki aslında güzel taraf da bu. Aradığımız o Witcher 3'teki o dediğimiz seçimlerin gerçekten önemli olduğu öyle bir oyunsa keyifli olur. Çok çok keyifli olur. İnanılmaz olur. Çok çok çok. Yani burada bir işbirliği yapacağın başka bir şekilde hikaye farklı yönlere akabiliyorsa çok keyifli olur. Bize şu anda olumsuz bir cevabı gösterdiler. İzleyelim. İnteraktif olması çok keyifli. Tabii sonucu etkilerse keyifli. Yani aldığın kararlar gerçekten bir sonucu etkiliyorsa o keyifli.
That Imperial announcement wouldn't be about you, would it?
Sabahtan beri keyifli diyorum. Keyifli.
Could be.
I told you not to trust her.
Not the first time we've outrun the Empire.
Aynen. Hemen buradan
We need to leave.
Yeah, no kidding.
kalkmamız lazım. Oo, çok güzel.
Ben çok beğendim ya. Ubisoft gerçekten bence yani yok. Beklediğimden çok daha iyisini çıkarttı. Beklediğimden çok daha iyisini çıkarttı.
Are we good?
Nothing on the sensors yet.
Anybody on the sensors now?
TIE fighters on us.
Got one.
I feel inclined to remind you that we should shake the Empire.
Evet, buradan kaçmamız lazım.
Thanks, I'm working on it.
Bayağı iyi ya. Bayağı bayağı.
ND, get us out of here.
Spooling hyperdrive.
Let's jump.
Hadi bakalım zıplayalım.
<sighs> We made it.
Akiva. Orbit.
Hey,
Ya bu karakterde ben şeyi çok hissettim böyle.
got your new toy.
Bana o havayı verdi. Bir Indiana Jones havasını verdi. Tabii ki alakası yok ama yani şey gibi düşünebilirsiniz.
So, where do we go next?
Bir Indiana Jones'un uzay versiyonu.
Anywhere we want.
Güzel yapmışlar. Evet, birçok mekan var. Atmosfer güzel.
Star Wars Outlaws, coming 2024.
2024.
Evet dostlarım, 2024. Dediğim gibi yani yeni nesil konsol Xbox Series S ve X'te, sonrasında da tabii ki de PC'de de vardır ama şu an itibariyle şeye bakmadım hangi platformda, her platformda vardır. Ubisoft oyunu bu. Çok çok güzel. Yani Ubisoft'un dünkü sunumunun yıldızı yani beklenilen çok daha fazla yol kat etmişler diyeyim. Çok çok iyi. Çok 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 iyi. Yani şu anda tabii Assassin's Creed Mirage'le ne olur, nasıl satış yapar, nasıl beğenilir mi, sonrasında ne olur? Bu soruların hiçbir cevabını bilmeden gerçekten bu oyun 2024'te Ubisoft'un amirali olabilir yani. Ubisoft'u ve bir de şeyden kurtulması lazımdı. Yani tamam, hep yapıyorsun aynı tarz oyunlar. Hep işte Far Cry, Assassin's Creed, osu busu bilmem ne. Watch Dogs Legion, Watch Dogs, Far Cry, Assassin's Creed birbirine çok benzeyen oyunlar. Birbiriyle şey. Ya farklı bir oyun lazımdı. Bu o oyun. Evet. Beğenin, yorumunu eksik etme diyorum. Star Wars kaçakçılara baktık. Outlaws. 2024 yılında gelecek. Çok keyifli oyun. İnşallah oynarız. Oynamaya çalışırız. Elimizdeki oyunları oynamaya devam. Oyunlarda görüşürüz. Haydi bakalım. Dikkat et kendine.